Of, of, of. Ya Ali. Ya geçen gün o diskoya gitti diye acık dövdüydün mü bunu. Acaba ondan mı kaçtı ya? Yok abi ondan değildir. Ulan babamız bizi ayağının altına alır, çığınardı ya. Biz gene bir yere kaçmadık. Sevda'dan bir haber neyin var mı Cemal Bey? Cık. Cemal, Sevda mı? Karakoldan. Alo, buyurun komiserim. Hayırdır inşallah? Cemal günaydın. Sevda'yı bulduk. <laughs> Safo, Sevda'yı bulmuşlar kız. <laughs> oh be! Cemal'im! Oh şükürler olsun, şükürler olsun ya. ya! Oh! oh be. <laughs> Ne Safiye abla? oldu ya! Ay. Ne o, çocuklar bulunmuş mu? Baba, Sevda'yı bulmuşlar. Ay Allah'ım sana binlerce şükür ya Rabbim. Neredeymiş peki bebe? E, diskoya falan mı gitmiş gene? Arkadaşlar nikah dairesinde bulmuşlar. Cemal, Sevda evleniyor. Ne? Nasıl evleniyor ya? Olmaz, olamaz böyle bir şey, komserim. Kızım evlenemez yani. Kurban olayım hemen tutuklayın, bir şey yapın yani, evlenmesine mani olun. Cemal, yani kızım Reşit Ayrıca kendi rızasıyla evleniyor. Ya bizlik bir durum yok maalesef. Ya ne demek bizlik bir durum yok kardeşim? Kızımız bizden haber evlenecek, biz de öyle bakacağız mı? Ya böyle adalet mi olur kardeşim? Cemal, ne diyor çabuk? Kimle evleniyor? Ne zaman bana bir şey de? <laughs> ne bileyim Safa ya, ne bileyim kimle evleniyormuş? Ama bu sefer onun bacaklarını kıracağım. Abi. Cemal. Sakin ol. Daha az önce vurdum diye pişman olduğunu söylüyordun ya. Güzellikle konuşalım. Belki evlenmekten vazgeçiririz. İster güzellikle ister çikinlikle. Bu nikah olmayacak. Çekilin. Ya, yani. o, o, gidelim Ali. Gidelim. de götürün. <laughs> Abla, ha? Sevda'ya bir şey yapmazlar değil mi? Sevda'yı bilmem ama damat adayının ruhuna El Fatiha atacağım. Ana, Sevda'yı bulurlarsa kaçmasına yardım ettiğimi söylerdiydim. Ayıkla şimdi pirincin taşını. Hmm. Şahit işini hallettim. Nikah dairesinden arkadaşlar yardımcı olacaklar. Tamam. Babamlar duymuştur değil mi? Polis haber vermiştir. Nikah kıyılmadan gelmezdir umarım. Yoksa her şey boşa gidecek ya Allah kahretsin. Gelsinler. Hemen reşitim bir kere. Polis bile götüremedi onlar mı götürecek? <Gülüyor> <Gülüyor> ee, nerede kaldı bu memur ya? Ben hiç böyle evleneceğimi hayal etmemiştim. Bari annen gelseydi. Sevda, bırak şimdi annemi. İki gün kızar, sonra alışır. Tamam Sevda Sevda Göreçki, İlyas Teret, sıra sizde. TV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.